Asr-ı Saadet'te Ramazan.
Merhaba değerli dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bir Asr-ı Saadet'te Ramazan programında daha beraberiz. Ramazan-ı Şerif'in bir haftasını geride bırakmış bulunuyoruz. Allah zamanımızı ve ömrümüzü bereketlendirsin, bu güzel ayı ihya edebilmeyi nasip etsin. Bildiğiniz gibi Medine-i Münevvere'nin eski ismi Yesrib'ti. Olumsuz manalar çağrıştıran bu isim yerine Peygamberimizin orayı teşrifiyle bu şehir Medinetün Nebi yani Peygamber şehri diye anılmaya başlandı. Daha sonra Medinetün Nebi'nin kısaltılmış hali olarak Medine kullanılır oldu. Benzer bir şey de Ramazan için gerçekleşti. Arapların geleneğinde haram aylar denilen kutsal kabul edilen aylar vardı. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları haram ay kabul edilir. Bu aylarda kan dökülmez. Böylece Araplar arasında sonu gelmeyen kabile savaşlarına bir ara verilmiş olurdu. Bunların Allah katında kıymetli zamanlar olduğuna inanılır ve bu yüzden bu aylara hürmet edilirdi. Ramazan ayınınsa herhangi bir özelliği yoktu. Ne zaman ki o sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin ayeti indi. O zaman Ramazan hürmete layık mübarek bir ay oldu. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman başta Peygamberimiz olmak üzere tüm müminleri bir sevinç ve coşku kaplardı. Herkes bu ayın manevi ikliminden olabildiğince faydalanmaya çalışır, hiçbir anını boş geçirmemeye gayret ederlerdi. Peygamber Efendimiz de Ramazan geldiğinde ayrı bir iştiyakla ibadet ederdi. Bol bol Kur'an-ı Kerim okur, zikir ve tesbihatlarını artırır, hayır ve hasenatta bulunurdu. Zaten cömert bir yapıya sahip olan Resul-i Ekrem'in bu ayda cömertliği had safhaya ulaşırdı. Ashab-ı kiram onun bu halini esen rüzgardan daha cömert olurdu diye anlatmaktadır.
Onu gören Müslümanlar da büyük bir içtenlikle çevrelerine faydalı olmaya çalışır, var güçleriyle Allah'ın rızasını kazanmak için çalışırlardı. Çünkü Resulullah sürekli bu ayın faziletlerinden bahsederdi. Bir gün Efendimizin yaptığı bir hareket dikkatlerini çekmişti. Sahabe-i kiram şöyle anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde hutbe vermek için minberine çıkıyordu. Baktık ki her basamakta biraz duruyor ve yüksek sesle amin diyerek diğer basamağa çıkıyor. 3 kez böyle yaparak minbere çıktı. Hutbesini verdi ve aşağı indi. Biz hemen yanına gittik. Bunu ilk kez görüyorduk ve hikmetini öğrenmek istiyorduk. Dedik ki, Ya Resulallah, neden bugün minbere çıkarken böyle davrandınız? Dedi ki, bugün minbere çıkarken Cibril bana eşlik etti. Birinci basamakta geldi ve bana dedi ki, ana ve babası ya da onlardan biri yanında ihtiyarlar da, o adam bu fırsatı iyi değerlendirmez. Onlara iyi davranıp mağfireti kazanacağı yerde onlara kötü davranırsa o adama yazıklar olsun. Allah o adamın burnunu yere sürtsün. Ben de bu söze amin dedim. İkinci basamakta da geldi ve dedi ki, bir yerde senin adın anıldığı halde sana saygı göstermeyen, salat ve selam ile sana bağlılığını dile getirmeyen adamın Allah burnunu yere sürtsün. Ben yine amin dedim. Üçüncü basamakta da geldi ve dedi ki, Ramazan ayına varmış ama bu ayı hakkıyla idrak edememiş, mağfiret ve tevbe imkanını kullanamamış adamın Allah burnunu yere sürsün. Ben de buna da amin dedim. Ashab-ı kiramın hassasiyetinin sebebi bu ve benzer örneklerdi. Ayrıca Ramazan'da her gece Cebrail aleyhisselam Peygamberimizi ziyarete gelir ve o peygamberimize, peygamberimiz de ona Kur'an okurlardı. Peygamberimizin vefatına kadar bu uygulama sürmüş, Peygamberimiz son sene Cebrail'in Kur'an'ı kendisine 2 defa arz etmesinden vefatının yaklaştığını sezmişti. Günümüzde mukabele dediğimiz geleneğin aslı bu hadiseye dayanmakta, müminler adeta ilk günkü heyecanıyla kelam-ı kadimi okuyup okutmakta ve dinlemektedirler. Ramazan günlerini bu şekilde ihya eden müminler, Allah'ın kendileri için sunduğu maneviyat sofrasından istifade etmektedirler.
Ramazan-ı Şerif, Kur'an ayıdır. Kurbet, yani Allah'a yakınlaşma ayıdır. İhlasla ve samimiyetle yapılan her amel, sevap hanesini doldurmaya ve cennete bir adım daha yaklaşmaya vesiledir. İftar vermek, yoksulları gözetmek, zikrullah ve nafile ibadetlerle süslenen bu ay, Müslümanların ruhlarının tazelenmesine, yüreklerinin hafiflemesine sebep olur. Ashab-ı kiramın bu konudaki Ramazan ayındaki uygulamalarından biri de, Peygamberimizden öğrendikleri itikaf ibadetidir. Bir sonraki programımızda bu konuyu ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.